Ah, şu düştüğümüz hale bak Yılmaz Bey. Tabii kadının kendinde bir hayır yoktu ki istediği isimde bir hayır olsun. Rüzgar. Tövbe tövbe.
Ölenin ardından konuşma hanım.
Ama yalan mı söylüyorum Yılmaz Bey? Yani bu isim ailemize münasip mi? Rüzgar. Ben rahmetli babamın adını düşünmüştüm. Emin. Rüzgar bunun yanında tırıvırı.
Ya babamın adını koysaydık iyi olurdu diyorsun ama çocuğun oğlumuzdan olup olmadığı bile belli değil.
Sen torunumuzun yüzünü görmedin mi Yılmaz Bey? Yusuf'un siması gelmiş oğlanın yüzüne konuvermiş. Bizim kanımızdan bu Yılmaz Bey. Bizim kanımızdan. Yani vallahi aşk olsun Yılmaz Bey. Sen de ağzını açıp bir çift laf etmedin ya.
Ne yapayım? Analık hakkı diye bir şey var.
Abla?
Biziz kızım.
Buyurun.
Uyuyor mu oğlan?
Yok.
Ver bakayım onu bana. Bismillahirrahmanirrahim. Aman da benim güzel oğlum. Bak dedesi bak. Bak. Heh. <laughs> Al bakalım. Aa, ne oluyor paşa? Niye öyle yüz ekşidi? Ha? <laughs> Canım benim. E ama bak dede gelmiş. Babaanne gelmiş. Hay Allah gene başlayacak galiba.
Alayım isterseniz.
Al sen al. Zaten işimiz çok kısa. Ha.
Olmaz hanım, olmaz. Kulağına adını okuyanın kucağında olmalı bebek. Bilmiyor musun sanki?
Biliyorum canım ama birazdan yeri göğü indirecek.
Ver kızım, versen bana ver bakayım. Ver. Madem bir işe giriştik, bari usulüne uygun olarak yapalım ha.
Tabii tabii. Yılmaz Bey. Emin Rüzgar de bari.
Tövbe tövbe. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Sağ olasın Cemile.
Oğlum, ben şu kahvemi içtikten sonra bir yazıhaneye kadar varayım diyorum.
Baba sen yorulma. Ben birazdan geçeceğim zaten ofise.
Yok be oğlum, esas sen yorulma. Her işe zaten sen koşturuyorsun her zaman. <laughs>
Amca yazıhaneye gidiyorsan ben de seninle geleyim. Ama evde ihtiyaç var dersen kalırım amcaoğlu.
Gerek yok, sağ olasın.
Bu arada bugün partiye de uğrayacağım. Biliyorsun belediye başkanlığı seçimleri yaklaşıyor. Bakalım kime aday yapacaklar.
İyi.
Benden selam söyle başkana, unutmasın bizi.
Sen ne diyorsun amcaoğlu? Sence belediye başkanımız kim olmalı?
Bizim gündemimizde siyaset yok Mehmet.
Delirdin mi sen? Belli ki önemli bir şey konuşuyorlar. Vallahi görürlerse fena olur.
Ay, konuştukları kendine kalsın. Sen göster bakayım hangisi Yusuf.
Hı, bak, ayaktaki.
Çek kafanı da ben de göreyim. Yusuf bu yani.
Bu belediye başkanlığı işlerini amcamla babamla konuşmak gerek Yusuf. Gündemimizdekileri ikimiz belirleyemeyiz.
Şirket bünyesindeyse sadece ben karar veririm. Kimseye de sormam.
İyi.
Teyze.
Hamdullah Bey, müsait olduğunuzda bir görüşelim.
Özür dilerim.
Ben sizi arayacağım. Ayak altında ne işin var kızım?
Benim mi?
Kas kafalı mısın sen? Etrafında başka kimse var mı? Ayak altında dolaşma.
Terbiyesiz. Terbiyesiz. Dünyanın sahibi olsan kaç yazar? İnsan değilsin işte. Herkes ayak altında, herkes senin uşağın değil mi?
Ne oluyor?
Ne olacak? Evin beyi herkesi çalışanı zannediyor. Bastığı toprak onun ya, kimse önüne çıkmayacak.
Tamam tamam. Sakin ol bakalım. Kimmiş o evin beyi?
Kim olacak? Kendini beğenmiş Yusuf Hancıoğlu. Herkes köpek gibi korktuğundan beyefendinin burnu kaftağına çıkmış. Ben o burnu indirirdim ya.
Anlaşılan sen korkmuyorsun Yusuf Bey'den.
Neden korkacakmışım? Hı? O da insan değil mi? Hem bak, Allah herkese eşit davranıyor. Onun da evinden cenaze çıkmış. Çocuğu öksüz kalmış.
Sen kimsin peki?
Ben bu eve süt analığa gelen kızın ablasıyım.
Geleli bir gün olmuş ama hakkında çok şey öğrenmişsin maşallah.
Herkesin dilinde.
Bazı şeyleri eksik öğrenmişsin ama. Yusuf Bey dedikoduyu sevmez. Haberin olsun.
Huzurum kalmadı fani dünya
Efendim Cüneyt, niye arıyorsun?
Vay be. Böyle mi olduk şimdi? Ne arayıp duruyorsun ha? Ben senin sevdalınım kız.
Ne sevdası Cüneyt ya? Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Havva, aşığım sana. Çık gel konuşalım ne olur.
Hiçbir yere gelemem canım. Ayrıca Toprak iyi değil. Yalnız bırakmamam lazım.
Ben de iyi değilim. Kardeşin kadar değerim yok mu yani yanında?
Cüneyt.
Toprak sabaha kadar oturacak değil herhalde. Bana bak Havva. Birazcık değerim varsa yanında yarım saate çıkar gelirsin bizim tepeliğe, tamam mı? Hem ben senin için bu kadar fedakarlık yaparken beni böyle paspas gibi ezemezsin, tamam mı?
Tamam Cüneyt, Allah aşkına sus. Yeter tamam, geleceğim ama sen de artık aramayı keseceksin. Kapatıyorum ben.
Bir şey olacak abla. Baksana al al yanakları. Aynı Nazlım gibi.
Bak bakayım bana. Toprak. Bir şey olmayacak. Bir şey olduğu yok. Sen içindeki korkudan, acıdan böyle hissediyorsun sadece. Hem bak, Rüzgar çok sağlıklı. Sen de elinden geleni yapıyorsun. Ona çok iyi bakıyorsun. Ne olur artık at bu kötü düşünceleri kafandan ablacığım. Birazcık güven bana.
Sen öyle diyorsan tamam.
Gideyim mi ben artık?
Yok, gitme. Hem sen de bakarsın ateşi var mı diye.
Toprak dedim ya, Cüneyt iyi değil. Bir delilik yapacak diye korkuyorum. Gelecek burada rezalet çıkaracak. Hemen gidip döneceğim, söz veriyorum. Sen de daha fazla merak etme, tamam mı?
Ama nasıl gideceksin ki? Fark ederler. Hem teyzem de surat eder şimdi.
Hiç kimsecikler görmeyecek ki beni. Toz olup uçacağım. Hadi Rüzgar'la birbirinize iyi bakın, tamam mı?
Aman beyim, kurban olayım yapmayın. Bir hatadır olmuş. Benim haberim yok.
Bunun ne işi var burada ya?
Nasıl haberin yok Bünyamin? Kimi kandırıyorsun? Ne sandın sen beni? Bu sizin mi?
Evet beyim. Bizim.
Dışı senin, içi başkasının o zaman. Dükkanında mal kaynıyor, haberin yok öyle mi?
Vallahi benim haberim yoktu. Bir şans verin. Bunu kim yapmış bulayım Yusuf Bey.
Yusuf mu?
Ben seni uyardım Bünyamin. Bu senin ikinci şansındı.
Aptal Havva ne yaptın?
Yusuf Bey, acıyın bana. Burası benim ekmek tek...
Bırak bu lafları! İnsan kendi teknesine pislemez. Haram bulaştırmaz. Alnının akıyla çalış diye verdim ben o dükkanı sana. Yarından itibaren boşaltacaksın. Bir tane mal sattığını görmeyeceğim. Çık dışarı! Şerefsiz. Ne oluyor?
Ne olacak? Evin beyi herkesi çalışanı zannediyor. Bastığı toprak onun ya, kimse önüne çıkmayacak.
Tamam tamam. Sakin ol bakalım. Kimmiş o evin beyi?
Kim olacak? Kendini beğenmiş Yusuf Hancıoğlu. Herkes köpek gibi korktuğundan beyefendinin burnu kaftağına çıkmış. Ben o burnu indirirdim ya.
Anlaşılan sen korkmuyorsun Yusuf Bey'den.
Neden korkacakmışım? Hı? O da insan değil mi?
Aman beyim, haberim yoktu. Bir şans verin. Bunu kim yapmış bulayım Yusuf Bey.
Ben seni uyardım Bünyamin. Bu senin ikinci şansındı.